Anneanne. O kolundakiler ne?
Bunlar mı?
Kolunda, kolunda. Koluna takmışsın.
Bunlar mı?
Koluna.
Ah.
Şu koluna bakar mısın koluna? Şunlar, şunlar.
Dur, dur. Ama.
Ne onlar?
Güzelsin ama bana da lazım oluyor bunlar. <laughs>
Boynuna takıyordun. Niye koluna taktın bu sefer?
Bu uzun. 500'lü bu.
Al bakalım.
Bak verdi.
Bana mı veriyorsun?
Bana olmasın da sen bak buna.
Teşekkür ederim. Boynuna assana bunu.
At, at boynuna.
Sen boynuna as. Sen boynuna as bunu.
Sana verdi şimdi şaşırdı almayınca.
Allah! Ben sana sevdiydim mi?
He.
Ha, sevdiğim bana verdin.
Hemen atarak hemen gel.
Ben de hep boynuna takıyorsun ya, onun için dedim boynuna tak diye. Takmayacaksın mı?
Hadi şimdi. Sana veren yavrum.
Ver anne.
Ha tamam olsun.
Teşekkür ederim annem.
Tamam. Vallahi alın birer birer alın hepiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Öyle yap vallahi.
Tamam, ben de şimdi sana vereyim.
Tamam.
Al kaldır bunu. Kaldır kenara koy.
<laughs> Ay evlatlarım benim. Vallahi benim evlatlarım gibi yoktur kimse. Ah, ah, ah evlatlar, ah evlatlar.
Süpersin anne.
Otur şuraya kenara.
Tamam.
Aysel bunlar ne çok geldi be.
Onları sen katlamışsın anne.
Aa, öyleydi galiba, tamam.
Gülle gülle.
Onu gördün mü?
Safiye o da diye.
Hayır. Bak onu gördün mü?
Şu konsantre
Buradayım. Buradayım.
Aa, buna da mı bakıyorsunuz? Ne yapıyorlar sana be?
Hep sataşıyorlar.
<laughs>
Sana ne yapıyorlar?
Daha iyi değil mi?
Ha?
Seviyorum ben seni zaten.
Oh.
Ha işte yapsınlar.
Ben de seni seviyorum.
Ha ha bakıver. Bu karı bey aynısını yapıyor. <laughs> Vallahi. <laughs> Ay Veysel.
Hey.
Hakikaten öyle.
Öyle anne.
<laughs> Ay yavrum benim.
Anneanne. Anneanne.
Ha.
Ana. Beni hiç mi hatırlamıyorsun?
Seni yapmayayım işte öyle.
Yo, beni hiç mi hatırlamıyorsun?
İşte öyle, o da öyle.
Tanımıyor musun beni?
Ha. <laughs>
Kim olduğumu hatırlamıyor musun?
Öyle. Olsun, güzellik güzelliktir gene.
Gidiyorum ben.
<laughs>
Hadi Allah'a ısmarladık.
Az mı geldi bana mı?
Allah'a ısmarladık.
Yok ben de tamam. Ne bu be?
Gözlük.
Ah,
Tak bakalım.
ah, neredeydi bu?
Buldum, senin dolabında buldum.
<laughs>
Oo bak biliyor.
Ne giyiniyor be?
Bu var giyme. Ne giymiyor be? Bak buna, bu gibine. Aa, ben de bakamadım.
Güzel görüyor musun anne?
Aha.
Güzel görüyor musun?
Aha.
İyi mi geldi?
Hayır, hayır.
Göremiyor musun?
Benim durum böyle durum benim. Bu kadar.
İyi mi görüyorsun şimdi?
Hı hı.
Aa,
Ben yaptım onları öyle.
öyle mi?
Aha. <laughs> Olsun be.
Güzel mi? Net görüyor musun?
Gitmeyeceğim. <laughs>
Net görüyor musun? Net. Beni.
Seni.
Hı hı. Yani bunu takınca mı daha iyi görüyorsun, takmadan mı?
Kalk şuraya, çetir madem te. Te burası.
Anneanne, onu takınca mı daha iyi görüyorsun, takmadan mı?
Otur burada, ben böyle bakarım, hemen de kayabilirim ben.
Anneanne, bu gözlüklerle güzel görüyor musun?
Hadi. <laughs> Ah abım da öyle.
Ablan yer seni.
Ablacığım, Allah razı olsun.